Herkese merhaba arkadaşlar. Momentum Akademi'ye yeniden hoş geldiniz. Hem T Y T'ye temel olması hem de okul sınavlarına hazırlık olması amacıyla elektrik akımından karışık soru çözümü yapacağız. Her dersin başında olduğu gibi yine hatırlatayım. Videonun altındaki bağlantıyı tıklayarak momentum akademi nokta com sitesinden dersin P D F notlarını indirebilir, çözümleri benimle birlikte yaparak dersi takip edebilirsiniz. Hepimize iyi dersler. İlk soruyla başlayalım. Aynı maddeden yapılmış, taban yarıçapları sırasıyla R ve iki R olan silindir şeklindeki türdeş X ve Y iletkenlerinin uzunlukları H ve iki H'dir. K ve L uçları arasındaki eşdeğer direnç R olduğuna göre X iletkeninin direnci kaç R'dir? Öncelikle direncin bağlı olduğu değişkenleri görebildiğimiz denklemi yazalım. R eşittir Rho çarpı L bölü S. Burada Rho öz direnç ayırt edicidir ve aynı maddeden yapılmış vurgusu gereği X ve Y için aynı olacaktır. L ve S'yi de yine sorudaki verilerle bulalım. X'in direncini ifade ediyorum. R X eşittir Rho çarpı, bakın uzunluğu iki H verilmiş, yerine yazdık. Kesit alanı verilmemiş ama taban yarıçapını kullanarak kesit alanı yerine pi r kare yazdım. Şimdi de Y'nin direncini ifade edelim. Aynı maddeden yapıldığı için aynı rho katsayısı. Uzunluğu H, kesit alanı ise pi çarpı iki R'nin parantez karesi şeklinde yazılır. Şimdi burada bir kabul yapmamız lazım. Direnci küçük olan eleman Y burada gördüğünüz gibi. Y'nin direnci bir R olsun, küçük r. Eğer bu kabulü yaptıysak buna bağlı olarak X'in direncini de yazıyorum. R X gördüğünüz gibi bunun sekiz katı, buna da sekiz R yazdım. Şimdi bunların eşdeğerinin soruda bakın R olduğu söylenmiş. Başlayalım o zaman. Bunlar paralel bağlı olduğuna göre bir bölü eşdeğer direnç R eşit olmalı bir bölü sekiz R artı bir bölü R. Ve buradan bir bölü R eşittir dokuz bölü sekiz R bulunur. Ve bizim küçük r dediğimiz şey gördüğünüz gibi dokuz R bölü sekiz geldi. Ve x'in direncini sorduğu için soru, bakın x'in direnci de sekiz R olduğundan küçük r'nin değerini yerine yazarsak cevap dokuz R olarak bulunacaktır.
Özdeş dirençlerle kurulu şekildeki devrede S anahtarı kapalı iken K ve L arasındaki eşdeğer direnç R bir, açıkken R ikidir. Buna göre R bir bölü R iki oranı kaçtır? Şimdi devrede anahtar kapalı iken dediği zaten şu an gördüğümüz şekil. O yüzden harflendirmeyle başlıyorum. K'yi ve L'yi bakın taşıyabildiğimiz kadar taşıdık. Yukarıya K ve L geçmediği için buraya da M dedik. Şimdi öncelikle tabii kapalı durumu çözüyoruz. Anahtarın kapalı durumunu çözüyoruz. Şunu bir not alalım. Ve arkadaşlar K L arasında bakın bir de M kullandık. Şimdi dirençleri tek tek yerleştiriyorum. K M arasında bir R direnci var. Bakın şu sol üstte görünen direnci eklemiş oldum yeni devreye. M L arasında bir R direnci ve başka bir R direnci paralel durumdalar. Şu ortadaki ve sağdakinden bahsediyorum. K L arasında da bir tane direnç var. Şu sol altta kullanmadığımız tek kalan direnç. Şimdi bunun işlemini yaparsak bakın şurası kendi içinde paralel. bir bölü R artı bir bölü R yapabilirsiniz ya da çarpımları bölü toplamları yapabilirsiniz. Bakın R bölü iki çıkıyor. Şuraya not alalım. O zaman üst kol R artı R bölü ikiden şöyle tekrar bir K L arası gösterelim kendimize. üç R bölü iki yaptı üst kol. Alt kolda da henüz işleme tabi tutmadığımız bir R var. Şimdi bunun işlemini yaparsak bir bölü R bir. Bunun eşdeğer direncine R bir demiş soru. bir bölü üç R bölü iki yani iki bölü üç R artı bir bölü R. Buradan R bir çözülürse üç R bölü beş gelir. Bu bir kenarda dursun. Şimdi devrenin açık halini çözelim. Yani anahtarın açık halini çözelim. Anahtarı açtığımızda şunu artık siliyorum. L'yi buraya taşıyamam. Ancak oraya bir harf vermeye de gerek yok. Bakın işaretlediğim şu direnç ile şu direnç birbirine seri. Doğrudan toplayıp da eşdeğer devreye yazabiliriz. Yine kullandığımız toplamda üç tane harf var. K, M, L sırasıyla yazdım bunları. Şimdi K M arasında arkadaşlar bakın yine sol üstte var olan R direncini yazdık buraya. Yine K M arasında bakın işaretlediğim iki tane R direnci birbirine seri olduğu için buraya toplamlarını geçirdim doğrudan. iki R ve bir de kullanmadığımız şu direnç kaldı. O da şuraya aktarıyorum. R direnci. Tamam, şimdi şu ikisini paralel durumdaki şu iki direnci ya yine çarpımları bölü toplamları ya da bir bölü R artı bir bölü iki R yaparsak sonucu şuraya yazıyorum. iki R bölü üç yapar.
O halde K, L arasında gördüğünüz gibi bir iki R bölü üç, bir de R direnci olduğundan ve bunlar seri olduğundan ikinci durumdaki eşdeğer direnç yani R iki bu ikisinin toplamı yani beş R bölü üç yapacaktır. Ve soru bizden oran istediği için R bir bölü R ikiyi yazalım. Bu da işte birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarparsak dokuz bölü yirmi beş çıkacaktır. Üzerinde yüz volt iki yüz watt yazan bir elektrikli ütü yüz yirmi voltluk güç kaynağına bağlanıyor. Ütünün normal işleyişinde çalışabilmesi için kaç ohm değerinde bir koruyucu direnç ütüye hangi şekilde bağlanmalıdır? Şimdi bir kere çalışma voltajı yüz volt ise ancak biz ona yüz yirmi voltluk bir gerilim uyguluyorsak kesinlikle bu ütü gerilim kaynağına paralel bağlanmamalıdır. Çünkü öyle yaparsak ona yüz yirmi volt uygulamış oluruz ve dolayısıyla normal işleyişinde çalışamaz. Yani bu ütüye bağlayacağımız direnç kesinlikle ona paralel değil, seri olmalıdır. yüz yirmi voltun ihtiyaç duyduğumuz yüz voltu ütü tarafından, ihtiyaç duyulmayan yirmi voltu da direnç tarafından düşürülmelidir. O halde devreyi şöyle basitçe çiziyorum. İşte şu ütü olsun arkadaşlar. Ütü bu. Bir de yanına koruyucu direnç bağladık. Ve buna, bu devreye yüz yirmi voltluk potansiyel farkı uyguladık. yüz yirmi volt. Şimdi şuralara harfler veriyorum. Bakın ütü K L arasında olsun. Bu koruyucu direnç de L M arasında olsun. K L arasındaki potansiyel fark ile L M arasındaki potansiyel farkın toplamı yüz yirmi volt yapmalı. Ve bizim istediğimiz K L potansiyel farkı da yüz volt olsun. Şimdi bunu yerine yazarsam L M potansiyel farkının yirmi volt olması gerektiğini çözeriz buradan. Şöyle şuraya yazayım. V L M eşittir yirmi volt. Tamam. Şimdi bu direncin değerini sormuş bize. Eğer üzerinden geçen akımı çözersek I çarpı R'yi yirmiye eşitleyip direnci çekebiliriz. O halde ütü için bizimle paylaşılan verileri kullanarak ütünün üzerinden geçen I akımını çözelim ki zaten aynı akım seri bağlı olduğu için koruyucu direncin üzerinden geçen akım olacaktır. Şimdi ütünün gücünü yazıyorum. P eşittir V çarpı I. Neden bu denklemi tercih ettim? Çünkü ütünün gücü elimizde ve çalışma gerilimi elimizde. E, üzerinden geçen akımı hedefliyoruz, bulmayı hedefliyoruz. O yüzden bu denklemi tercih etmek daha mantıklı. Güç yerine iki yüz watt, Çalışma gerilimi yerine yüz volt değerini yerleştirirsek ütünün normal işleyişinde çalışırken üzerinden geçmesi gereken akımın iki amper olduğunu çözeriz. Şimdi bu iki amperi gidip V L M eşitliğinde kullanalım. V L M yerine I çarpı R yazdım ve bunu yirmi volta eşitlersek işte I yerine iki yazıyorum arkadaşlar. Ve buradan işlem sonucunda koruyucu direncin on ohm olması gerektiğini çözeriz. Evet, yanıt on ohm. Bir diğer soru. Aynı telden yapılmış olan üçgen şeklindeki iletken ile şekildeki devre parçası oluşturulmuştur. İletkenin K L parçasından I şiddetinde akım geçtiğine göre I üssü ana kol akımı kaç I şiddetindedir denmiş. Şimdi arkadaşlar burada tipik bir direnç yok gördüğünüz gibi. Ancak direnç uzunlukla doğru orantılı olduğundan bu bilgiye dayanarak ve birim kareli bir şekil olduğu için karşımızda K L parçasının direnci dört birimle orantılı, L M parçasının direnci üç birimle orantılı ve K M parçasının direnci de beş birimle orantılı olarak düşünülebilir. Hatta buna dört R direnci dersek şuna üç R direnci, şuna da beş R direnci diyebiliriz. Ve devre parçasını tekrar çizdiğimizde bakın karşımızda aslında iki tane harf var. Giriş K, çıkış M. L'yi de tabii şuraya kondurabiliriz. Bakın K L arasında dört R var. L M arasında üç R var ki ona seri. Ve K M arasında beş R var. Devrenin eşdeğer çizimi karşımızdaki gibi. İşte şurası giriş, şurası da çıkış olmak üzere. Şimdi sorunun bize söylediği akım dört R'den I geçtiğine göre demiş. dört R'den I akımı geçiyorsa e, üç R'den de tabii ki I akımı geçecektir. Ve K M arasındaki potansiyel farkı ister üst koldan yazalım, ister alt koldan yazalım, tabii ki aynı değeri bulmalıyız. Çünkü paralel bağlı dirençlerin potansiyel farkları birbirine eşittir. İşte buradan giderek şuradan geçen akıma ikinci koldan geçen akım anlamında I iki yazarsak eğer üst koldaki potansiyel farkı yazıyorum. I çarpı üç R artı I çarpı dört R eşit olmalı I iki çarpı beş R'ye dedik ve I iki akımını gördüğünüz gibi yedi I bölü beş olarak çözeriz. Şimdi bunu gidip yerine yazalım. Alt koldan yedi I bölü beş geçerken üst koldan da I akımı geçiyorsa ana kol olan ve I üssü olarak gösterilen akım bu ikisinin toplamı olmalıdır. Yani arkadaşlar I artı yedi I bölü beş yanıt on iki I bölü beş olarak bulunur.
Evet, sıradaki soru. Şekildeki elektrik devresinde S anahtarı açıkken A ampermetresi I bir, kapalı iken I iki değerini göstermektedir. I bir ve I iki değerlerini amper biriminden hesaplayınız demiş. Şimdi arkadaşlar, açık ve kapalı olması durumunu tabi değerlendirirsek karşımızda aslında iki tane soru var. İlk durum, yani anahtar açıkken tüm dirençler çalışmaktadır. Ve gelin ampermetreden geçen akımı görelim. Şimdi bunun için eşdeğer direnç üzerinden de hesaplama yapabiliriz ama şimdi yukarı bakın altı ohm var, aşağıda dört ohm var. Şimdi güzel sayılar gelmeyecek. Başka bir önerim var burada size. Üreticinin iki ucuna harf verelim. Zaten eşdeğer devre çizseydik de aynı işlemi yapacaktık. Bakın L harfleri şuraya geldi. E, K'yi de şu noktaya ve şu noktaya getirebildik. Şimdi K L noktaları arasındaki potansiyel fark on iki voltmuş. E, o zaman dört ohmun uçları arası da K L harfleri olduğu için dört ohmun da uçları arasındaki potansiyel fark on iki volttur. Ve bu olabilmesi için üzerinden ne kadar akım geçmeli? İşte I çarpı dört eşit on ikiden bakın buradan üç amper akım geçmeli. Aynı işlemi gelin yukarıda yapalım. Yukarıdaki toplam direnç altı ohm ve bu kol da K L kolu olduğundan uçları arasındaki potansiyel fark on iki volt olmalı. O zaman buradan geçen akım çarpı altı ohm bize on iki voltu verecekse buradan geçen akım da iki amperdir. Ve dolayısıyla şu an ana kol akımı beş amperdir diyorum. Ve birinci durumda o zaman I bir eşittir üst koldan iki, alt koldan üç amper geçtiğinden beş amper değerinde bulundu. Şimdi aynı işlemi bir de anahtar kapalı iken yapalım. Tabii şunları sileyim şimdilik. Anahtarı kapattık. K harfini gördüğünüz gibi şuraya kadar getirebildim ve üç ohmun kısa devre olduğunu söyledim. Alt kolda değişen hiçbir şey yok. Bakın harf dizilimi değişmedi. dört ohmun uçları arasındaki potansiyel fark hala on iki volt ve üzerinden geçmesi gereken akım da hala üç amper. Üst kolun yeni durumuna bakarsak üst koldaki direnç üç ohm'a düştü. üç ohm da yine K L noktaları arasında olduğundan üzerinden geçen akım çarpı üç bize on iki voltu vermesi gerektiğinden buradan artık dört amper akım geçer. Ve I ikiyi hesaplarsak da üst koldan dört, alt koldan üç amper akım geçtiği için yanıt yedi amper olmalıdır. Ve ana kolda şurada gösterelim yedi amperdir. Evet, I bir ve I iki değerlerini bulmuş olduk. Sıradaki soru, şekildeki devrede ampermetreden geçen akım şiddeti kaç amperdir demiş. Şimdi dirençlerin birbirine nasıl bağlı olduğunu görüyorsak sorun yok. Ama risk almamak için yine burada eşdeğer devre çizimi yapıp netleştirelim bunu. Üreticinin iki ucuna K ve L harfleri vererek başlıyorum. Ve bu harfleri ilerletebildiğim ölçüde ilerlettim. Bakın K'yi de şuraya ve hatta şuraya getirebildim.
Arada da akımın bölündüğü bir nokta yakaladığım için oraya da M harfi koydum. Şimdi K, L harfleri arasında bir de M olmak üzere diye başlayalım çizime. K M noktaları arasında on iki ohmluk direnç var. Bunu buraya taşıdım. K M arasında bir de gördüğünüz gibi altı ohmluk direnç var. Bunu da taşıdık ve çizdik. M L harfleri arasında iki ohmluk direnç var. Ve ampermetre bundan geçen akımı gösterecek bize. Ve son olarak K L noktaları arasında on iki ohmluk bir direnç daha var. Ve üreteç de K L arasında, onu da isterseniz şurada tekrar gösterelim. Buraya da otuz altı volt yazdım. Şimdi gelin eşdeğer direnç hesaplayalım. altı ohm ve on iki ohm birbirine paralel olduğu için ister bir bölü altı artı bir bölü on iki işlemi sonucunda, istersek de çarpımları bölü toplamları işlemi sonucunda bulabiliriz bunu. Buradan arkadaşlar dört ohm sonucunu bulduk. dört ohmla iki ohm seri olduğu için birbirine altı ohm var yukarıda. Üst koldaki altı ohmla alt koldaki on iki ohm paralel bağlı. Yine aynı işlem sonucunda devrenin eşdeğer direnci gördüğünüz gibi dört ohm olarak çıktı. Şimdi ana kol akımını bulabilmek için V eşittir I çarpı R'yi devrenin bütününe uygulayalım. Ve devrenin bütününe uyguladığımız için buraya tabii ki R eşi yazacağız. Devreye uygulanan potansiyel fark otuz altı volt. Ana kol akımına I dedim şimdilik. Ve eşdeğer direnç az önce bulduğumuz gibi dört ohm ve I buradan dokuz amper çözülür. Şimdi üreteçten dokuz amper çıktı. Hatırlayalım. Üst kolun toplam direnci altı ohm'du. Alt kolun toplam direnci de on iki ohm. O zaman alt kola üst kolla dirençleri arasındaki oranın tam tersi gereği akım paylaştıracağım. Ve alt koldan üç amper, üst koldan da altı amper akım geçtiğini söyleyebiliriz. Ha bu altı amperi tekrar tabi paylaştırabiliriz. Bakın yine dirençler arasında bire iki oran var şurada. O zaman üst koldan iki kat akım, alt koldan bir kat akım geçecek şekilde paylaşım yaparsak üst koldan dört amper akım, alt koldan iki amper akım geçer. Soru bize bunları sormamıştı ama paylaştırmış olduk. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ampermetre iki ohmluk dirence seri olduğundan iki ohmluk direncin üzerinden geçen altı amper değerini gösterecektir. Bunu buraya taşırsak ampermetrenin gösterdiği değeri altı amper olarak çözdüğümüzü söyleyebiliriz. Sıradaki örnek. Şekildeki devrede voltmetrenin gösterdiği değer kaç volttur? Arkadaşlar burada bakın voltmetre bir tane dirence paralel olarak ya da birkaç dirence paralel olarak bağlanmamış. Farklı noktalara bağlanmış. O yüzden özel bir sorudur. Şimdi bu soruda harflendirme yapalım öncelikle.
Şuraya K harfi verdim. Şuraya da L harfi verdim. Öncelikle hep üreticinin uçlarına harf vererek başlamanız daha net bir çözüm getirir. L'yi ilerlettik, şuraya getirdik ve şuraya. K'yi de aynı şekilde arkadaşlar şuraya taşıdım ve şuraya taşıdım. Şimdi eşdeğer direncin peşine düşmeye gerek yok. K L noktaları arasındaki potansiyel fark yirmi voltsa üst kolda da K L noktaları arasındaki potansiyel fark yirmi volt olmalı. Sadece üst kolun eşdeğer direnci gördüğünüz gibi beş ohm olduğu için buradan geçen akım çarpı beş eşittir yirmi olacağından buradan geçen akımı dört amper olarak çözeriz. Bu bir. Aynı işlemi gelin alttaki kola yapalım. Alttaki kol da K L noktaları arasında olduğundan potansiyel farkı yirmi volt olmalı. E, üzerindeki dirençler birbirine seri bağlı ve toplam direnç burada on ohm çıktı. O zaman buradan geçmesi gereken akım çarpı on eşit olmalı yirmiden, buradan geçmesi gereken akımı da iki amper olarak çözdük. Şimdi arkadaşlar yirmi voltluk potansiyel farkın olması K noktasının potansiyelinin L noktasından yirmi volt yüksek olduğunu söyler. O zaman biz bir kabul yaparak L'nin potansiyelini sıfır kabul edersek K bundan yirmi fazla olduğuna göre yirmi volt olmalıdır. Ve K ile gösterdiğim tüm noktalar eş potansiyelli olduğundan hepsi için yirmi voltu yazıyorum. Şimdi dikkat! üç ohm üzerinde ne kadar bir potansiyel düşmesi gerçekleşiyor? Yani uçlarına bir voltmetre bağlasaydım hangi değeri gösterirdi? I çarpı R değerini gösterirdi. O zaman dört çarpı üçten buradaki potansiyel düşmesi on iki volt bulundu. yirmi voltluk noktadan başlayıp on iki volt potansiyel düşmesi gerçekleştirirsek buradaki noktanın potansiyeli yirmi eksi on ikiden sekiz volt gelir. Benzer işlemi aşağıda yapıyorum. dört ohmluk direncin uçları arasındaki potansiyel fark I çarpı R hesabından sekiz volt gelir. Yani yirmi voltla başladıysak yine buradan sekiz volt potansiyel düşmesi gerçekleştikten sonra şu noktanın elektriksel potansiyeli on iki volt kalır. Ve voltmetre bağlı bulunduğu iki ucun potansiyel değerlerinin farkını göstereceği için voltmetrenin gösterdiği değer on iki eksi sekizden dört volt olarak bulunur. Evet, karşımızda yine bir eşdeğer direnç sorusu var. Okuyorum. Şekildeki devrede değeri bir ohm olan dirençlerden üç amper, değeri beş ohm olan dirençten bir amper şiddetinde akım geçmektedir. Buna göre devrenin eşdeğer direnci kaç ohm'dur? Şimdi arkadaşlar eşdeğer direnç çözümlemelerine farklı bir yöntem anlatabilmek için bu soruyu yazdım burada. Şimdi soruda dikkat ederseniz tüm dirençler yok. Yani biz eşdeğer devre çizimine başlasak da bilmediğimiz dirençler olduğu için tipik bir R H çözümü yapamayız. Ama şu şekilde yaklaşabiliriz. Hep kullandığımız metot mesela neydi?
E, devrenin ana kol akımını bulacaksak V eşittir I çarpı R eş yazıyorduk. Değil mi? R eşi buluyorduk önce. E, devreye uygulanan potansiyel farkı da biliyorsak bu ikisini yerine koyup devrenin ana kol akımını çözebiliyorduk. Şimdi bakın yine bu denklemi bu şekilde kullanacağız ama verilere dikkat edin. Ana kol akımı elimizde. dört amper olarak gösterelim bunu. Şimdi bunu birazdan kullanacağız. Ancak bize R eşi çözebilmek için ana kol akımının yanında bir de V potansiyel farkı lazım. Şimdi V potansiyel farkının K L uçları arasında olduğunu bir gösterelim. L harfini şuraya, K harfini de şuraya getiriyorum. Kalabalık biraz burası. O yüzden şuraya yazayım. Şimdi eğer biz K L uçları arasındaki potansiyel farkı bulabilirsek e, denklemde yerine yazarız. E, i'yi de biliyoruz, R eşi çözeriz. Peki K L uçları arasındaki potansiyel farkı nereden hesaplayabilirim? Örneğin alt koldan hesaplayabilir miyim? E, hesaplayabilirim diye başlıyorum. Bakın üç kere bir üç volt. E, artı diyorum. Buradan geçen akımı bilmiyorum. Direnç değerini de bilmiyorum. Buradan vazgeçtim. Şansımı üst koldan denersem eğer, bakın K L arasındaki potansiyel farkı hesaplayabiliriz. bir çarpı beş artı üç çarpı bir işleminin sonucu bize K L noktaları arasındaki potansiyel farkı verir. Açık şekilde yazalım. V K L eşittir. K noktasından çözüme başlıyorum. I çarpı R birinci direnç için, yani bir çarpı beş artı I çarpı R yine ikinci direnç için, bu da üç çarpı bir eşittir diyorum. K L noktaları arasındaki potansiyel fark sekiz volt çıktı. Arkadaşlar bakın bunu buldum. Ana kol akımı da elimde. Artık eşdeğer direnci çözebilirim. Değerleri yerine yazıyorum. V gördüğüm yere sekiz. I gördüğüm yere de dört yazdım. Evet, gördüğünüz gibi eşdeğer direnç iki ohm bulundu. Evet arkadaşlar. E, umarım yararlı bir çalışma olmuştur. Soru çözümünün sonuna geldik. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda belirtin lütfen. Cevaplamaya çalışırım. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.